Yengeç Burcu 3-9 Mart haftasında Kupa Kralı kartının yorumu duygusal olgunluk, sezgiler ve içsel bilgelik olarak sizlere sunacaktır. Bu hafta kendinize şu soruları sormalısınız. Duygularımı nasıl daha iyi yönetebilirim? Hayatımdaki insanlara nasıl daha fazla destek olabilirim? Ve sezgilerime güvenerek hangi adımları atmalıyım? Bu cevaplar size bu hafta nasıl hareket etmeniz gerektiğini gösterecektir. Kariyer ve iş hayatında liderlik ve bilgece kararlar karşınıza çıkacak. İş hayatınızda sakin, olgun ve kararlı bir tutum sergileyeceğiniz bir hafta olacaktır. Bilgelik ve liderliğin temsili olan bu kart, iş yerinizde size danışan veya fikrinizi almak isteyen kişileri karşınıza getirebilir. Olası gelişmeler içerisinde ise daha fazla sorumluluklar üstlenebilirsiniz. Çalışma ortamınızda huzur ve dengeyi sağlayan bir figür haline gelebilirsiniz. Finansal konularda daha bilinçli ve stratejik hareket etmeniz gerekebilir ve duygusal zekanızı kullanarak zor durumları ustalıkla yönetebilirsiniz. Aşk ve ilişkiler konusunda ise olgun ve derin bağlar sizleri bekliyor olacak. Duygusal olgunluğun ve derin bağların ön planda olduğu bu hafta eğer bir ilişki içerisindeyseniz partnerinizle olan bağınız daha da güçlenecektir. Bekarsanız hayatınıza olgun ve güvenilir biri girecektir. Bekar olan yengeçler duygusal anlamda sizi tamamlayan olgun ve güvenilir biriyle tanışabilir. Sezgilerinizin sizi o doğru insanlara yönlendireceği bir sürecin başlayacağı ve geçmiş ilişkilere dair dersler çıkararak yeni başlangıçlar yapabileceğiniz bir süreci önünüze açacaktır. İlişkisi olan yengeçlerin ise partnerinizle aranızdaki duygusal bağ daha da derinleşecek, birbirinizi daha iyi anlayacak ve güven duygusunu arttıracak adımlar atılacaktır. Eğer ilişkinizde sorunlar varsa bu hafta onları sakinlikle ve anlayışla çözebileceksiniz. Para ve finans konusunda ise mantıklı ve dengeli yönetim sizlere bu hafta gelecektir. Maddi konularda bilinçli ve stratejik hareket etmeniz gereken bir hafta olacağından harcamalarınızı dengeleyerek uzun vadeli planlar yapmalısınız. Öneri olarak gelir gider dengenizi sağlamak için bilinçli hareket edin. Büyük yatırımlar yapmadan önce iyi düşünün. Başkalarına finansal anlamda yardım ederken kendi bütçenizi de koruyun ve mümkün olduğu kadar uzun vadeli maddi planlar yapın. Sağlık anlamında ise bu hafta zihinsel ve ruhsal dengeyi sağlamak önemli olacak. Kupa Kralı iç huzuru temsil ettiğinden duygusal stresi azaltmak için kendinize zaman ayırmalısınız. Dikkat edilmesi gerekenler ise stres ve duygusal yorgunluğa karşı kendinizi korumalı, mümkün olduğu kadar doğada zaman geçirmeye öncelik vermeli ve vücut sıvı dengenizi koruyarak sağlığınızı desteklemelisiniz. Ki Kupa Kralı'nın Yengeç Burcu için mesajı bu hafta duygularınızı bilgelikle yönetmeniz yöneliğinde olacaktır.
Haftanın tavsiyesi ise duygularınızı kontrol ederek hareket edin. Sezgilerinize güvenin çünkü onlar size doğru yolu gösterecek. İlişkinizde ise olgun ve dengeli bir tutum sergileyin. 3-9 Mart haftası yengeç burçları için duygusal olgunluk, derin sezgiler ve bilinçli kararlar dönemi olacağından iç huzurunuzu koruyarak ve sezgilerinize güvenerek hareket ederseniz bu hafta sizin için oldukça verimli geçecektir. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz, beğendiğiniz, yorumlarınız ve paylaşımlarınızla desteklediğiniz için teşekkür ederim. Herkese çok iyi bir hafta olmasını diliyorum. Hoşça kalın.